Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anki konumuz karbonhidrat döngüsü. Karbonhidrat döngüsü nasıl bir şey? Ee, karbonhidrat beni şimdi takip etmeyenler için başta açıklamak istiyorum. Ben Şubat ayında yüz beş kilo dirty bulk yaptım. yüz beş kiloya kadar çıktım. Boyum bir seksen altı. Yani bunları uygularken o bilinsin. Boyum bir seksen altı, yüz beş kiloya çıktım. yüz beş kilodan sonra, e, dört ay içinde seksen sekiz seksen dokuz kiloya düştüm. Şu anki durumum bu. Önceki videolarımı izlerseniz de zaten şeyimi anlayacaksınızdır. Yani verdiğim kilonun farkına varacaksınızdır. Peki nasıl yaptım? Dostlar şimdi karbonhidrat döngüsü diye bir diyet var. Şimdi bunu kesinlikle öneriyorum. Peki neden ketojenik diyet önermiyorum? Ketojenik diyeti bodybuilding, vücut geliştirme yapıyorsanız yine öneriyorum. Çünkü arkadaşlar sizin, yani vücut geliştirme yapanların şu kadar ağırlık basayım gibi bir hedefi olmadığı için uygulanabilir bir diyet. Antrenman sırasında da zaten vücut artık karbonhidrat alamadığı için yağ depolarına saldıracak. Yağ depolarından yavaş yavaş ketosise girdiğiniz zaman yağları enerjiye çevirecek. Ama bu tabii yavaş bir döngü, proses. Peki karbonhidrat döngüsü nasıl bir şey? Karbonhidrat döngüsü şöyle. Spora gitmediğiniz günler ketojenik gibi bir diyet yapıyorsunuz. Sıfır karbonhidrat alıyorsunuz. Çünkü o gün enerji sarf etmiyorsunuz arkadaşlar. Ama spora gittiğiniz günler karbonhidratı biraz daha arttırıyorsunuz. Ben mesela kiloma göre iki yüz gram karbonhidrat alıyorum. Yani bunu sayarak yapmıyorum. Tabii de aşağı yukarı ayarlayabilirsiniz bunları. Yani peki nasıl bir şey bu? Yani herkes yapabilir mi? Herkes yapabilir. Peki ben neden bunu tercih ettim? Çünkü ben vücut geliştirme yapmıyorum. Hala anlamayan insanlar var. Böyle işte vücudum böyle de, vücut geliştirme nasıl böyle de falan. Ya vücut geliştirme yapmıyorum arkadaşlar. Ben sadece powerlifting yapıyorum ve diyete girmiş bir powerlifter'ım. Yani bunu bu kadar anlaması zor bir olay değil bence. Yani powerlifter şişman gezmek zorunda da değil. Evet, şu anki durumum bu. Yani ve benim, e, spor yaptığım zamanlarda enerjimin yüksek olması gerekiyor. Yaptığım spor branşından ö-, ötürü. O yüzden ben fazla karbonhidrat spor günleri, düşük karbonhidrat spor yapmadığım günler alıyorum. Yani bu neden öyle? Çünkü karbonhidratın vücuttaki sindirimi, yani vücutta dağılışı hızlı olan bir, e, besin şey türü. Mesela siz kırmızı et yediğinizde ertesi gün falan anca tamamı sindirilir. Ama karbonhidrat öyle değil. Aldığınız gün etkisini gösterir. O yüzden ben zaten beyaz pirinç tükettiğim için Hızlı bir etki gösteriyor gün içinde. O yüzden benim için kullanılabilir bir diyet tekniği de karbonhidrat döngüsü. Herkese öneriyorum. Yani yüz beş kilodan kimse kilo veremeyeceksin falan demişti başlamadan önce. Ama vücudunuzu tanıyorsanız çok rahat yapılabilecek bir şey. Çok kolay yaparsınız. Güzel sonuçlar elde edersiniz. Karbonhidrat döngüsüyle ve mesela düşürdükçe protein miktarımı da düşürdüm. Ben atıyorum yüz beş kiloda diyete başladığımda aldığım protein miktarı iki yüz on gramsa şu an iki yüz on gram protein almıyorum. Düşürdüm arkadaşlar. yüz doksan beş gram falan alıyorum. Yani kilomun iki katına aşağı yukarı yakın bir şey alıyorum. yüz seksen, şu an pardon seksen sekiz kiloya düştüm. E peki daha düşeceğim mi? Biraz daha düşmek istiyorum arkadaşlar. Yani tam belirginlik olsun istiyorum. Şu an hala tam bir, yani yine iyiydi arkadaşlar önceki halime göre. Zaten resimlerde akacaktır. Ee, biraz daha, bir tık daha düşürmek istiyorum yağ oranımı. Şu anki durum bu. Görebildiğiniz gibi arkadaşlar. Şu an böyle bir durumdayız. Yani, e, karbonhidrat döngüsünü akıllıca uygularsanız kesinlikle iyi sonuçlar elde edersiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Spor yapmadığınız günler, yani çok basit. Numaralarla kafanızı karıştırmayın. İşte yok sıfır nokta yetmiş beş gram yağ aldım yok falan. Bunlara girmeyin. Cidden bu işi zorlaştırıyor. Spor yapmak isteyen insanı bile soğutuyor. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anki yeme düzeniniz nasılsa tabaktaki karbonhidratları atıyorsunuz. Pilav, makarna bilmem ne. Spora gitmediğiniz gün. Spora gittiğiniz günde normalde nasıl yiyorduysanız onu biraz yüzde ellisine falan atın. Yani şöyle bir pilav yiyorsanız şu kadar yiyin. Anladınız mı? Yarısını yiyin. Yani şu an beslenmeniz nasılsa pilavı düşürün. Birazcık yağ azaltabilirsiniz off günlerde. Yağ arttırınca ne olacak? Testosteronu arttıran bir şey. Zeytinyağı. Bir de kızartınca değeri gidiyor. O yüzden kızartmadan içmeye çalışın. Salataya dökün. Kesinlikle çok iyi sonuçlar alırsınız. Yani protein de çok overrated bir olay. Çok abartılan bir olay. Kafanıza takmayın. Yani aşağı yukarı vücudumuzun iki katı kadar protein yeterli ve artar da. Durumlar şimdilik bu dostlar. Ee, değişimimde son seviye buraya geldim. Ee, karbonhidrat döngüsü kesinlikle tavsiye ediyorum.